Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft modlu Survival çekiyorum. Çünkü çekecek başka bir şey bulamadım. Bir dakika şu görüşü düzelteyim de. Heh. Yani niye bunu çekiyorum ben de bilmiyorum açıkçası. Bu ne biçim kaktüs lan? Moddan dolayı oldu herhalde, bilmiyorum. Yani ne çekeceğimi bulamadım. Ben de Minecraft modlu Survivor çektim. Mesela bakın bunlar ne? Bu ne lan? Tipe bak hala. Bu arada buraya ben geldim. Sebebini söyleyecek olsanız video öncesi bayağı bir aradım. 2 saat boyunca. Abo o ne lan? Ben fazla mı mod yükledim acaba ya? Yok oğlum, millet bunun 30 katını yüklüyor. Bak birazcık bir hata verdi ama bir şey olmaz. İnşallah videoda sesim geliyordur. Bu sefer kulaklıkla çekiyorum. Sesim gelir diye. Milket. Neyse. Bu arada buraya ben geldim çünkü video öncesi 2 saat dolaştım. Ancak bu köyü buldum. Çölden bile çıkamadıydım. O yüzden böyle bir şey oldu. Evlere hiç bakmadım yemin ederim. Tapınağa bile girmedim, kum tapınağına. Sadece geldim videoyu açtım. Bir tane yatak alayım. Çünkü burada durmayacağım. Lan hiçbir evde sandık yok, Allah belanızı versin. Dur şunları da alayım la, bunlar da lazım lan. Bir şey öldü lan. Ana kediye bak. Tavşanlara saldırıyor. Minecraft'ta yeni bir şey daha öğrendim. Zombi sesi geldi. Ulan bir evde tek bir evde sandık olmaz mı ya? Şunu alayım ben kendime harita falan yaparım. Eyvallah. Adam o kadar uğraşmış didinmiş. Şunu da alayım da. Yani bunu kullanmasam bile alacağım. Niye? İbnelik. Dur bir dakika, küfür yok. Bence ibnelik küfür sayılmıyor. Ne diyorsunuz? İnşallah bu da ban yemez.
Daha video çekiyorum değil mi? Ha, evde sandık. Pencereden alayım. 3 tane zümrüt var ya. Fakir. Bu böyle ekmekleri alayım, açlıktan ölüyorum. Ben bu yana baktıydım zaten. Daha bir şey yok. Daha da bir şey yok. E yeter. Bir evde de bir şey olsun. Varil var. Boş. Gene varil var. Gene boş. Ha şunları al. 20 tane yeter ya. 3 tanesinden ekmek yapılıyor. O zaman hayır, siz burada buğdayı nasıl üretiyorsunuz arkadaşlar? Çöl bura çünkü. Bu fırın elle kırılıyor muydu lan? Öğreneceğiz artık. Kırılıyorsa güzeldir. Kırılmıyor. Öğrenmiş oldunuz. Sakın denemeyin artık. Ne yapacaktı? Ha, bir de çöl tapınağı vardı. Ona da bakak. Hiç odun modun da yok. Çölde ilk defa şöyle bir odun görüyorum. Bu da modla geldi herhalde. O ne lan, tövbe. Yılan var. Acaba saldırıyor mudur lan? Saldırıyor. Ananı satayım. Zehirledi piç. Piç kurusu. Yatağa koy, spawn point çek, spawn point çek. Bu beni öldürek. İbne yılan. Vuramıyorum da. İbne. Yerden doğdum ki geber. Şimdi sıçtım ağzına. İbne ya. Bir de böyle bir mod var. Bu modun sebebi eşyaları kaybetmeyeyim diye. Çabuk kızsın. Benim suçumdu ya. Aa, sarı odun. Neyse, benim suçumdu ya. Yılanı boş boşuna öldürdük. Ben saldırdım ilk.
Ben normalde hayvanları çok severim. De severdim. Yatağı alayım. Modda küçücük yılan beni öldürdü. Allah belanı. Allah belanı modların belanı. Tamam, şimdi gidip tapınağa. Güneş batıyor. Bir de bu ne biçim kaktüs ya? Daha büyümemiş. Yavru. Yavru kaktüs. Ne? Tövbe bis. Ne oluyor? Tapınağın üstünde uyuyayım da. Benim salaklığım yüzünden var ya, videodayken diyor bu ne kadar salak bir insan ya. Ne güzel tam uyuma şekli var ya ama uyunmuyor. Uyusana lan. Heh. Ne güzel. Gün batımına doğru. Alayım yatağı. Şuraya spawn point çek de ölürsek. Tamamdır. Bir tane crafting yap. Kaç tane çubuk çek. Heh. Bir tane kazma yap. Şimdi de. Bunu kırınca nereye denk geliyordu? Buraya. Ya zaman buradan kazmaya başlıyorum. Onu da alayım ben. Zümrüt kötü değil, alayım. At zırhı da alayım. İpleri çek. Şunu çek. Sandıkta ne var ne yok aldım. Olur, alırım. Alayım. Gel kalan şeyleri alabilirim. Bakayım. O altında elmastan at zırhı olur. Bir tane daha el çıktı, onu da alayım. Büyük kitabı iyi. Altın elma olur. Tamam. Her şeyi çektiğime göre geri çıkabilirim. Hı.
Bir dakika. Bir tane kılıç, bir tane balta yap. Heh. Şunları at şuraya. Şimdi hiçbir ihtiyacım yok. Heh. Açım lan, yemek ver. Kulaklıkla olunca çok kötü ses geliyor ya, kulağımı sikti. Ah, ah, ah. Küfür ettim değil mi ben? Ah, artık küfür edebilirim. Ne de olsa artık çok geç. Banı yedik bile. Arkadaş ben niye küfür ediyorum ya? Ben kendimi zorluyorum. Kendimi zorluyorum da gene küfür ediyorum ben ya. Kimse beni engelleyemiyor. Arkadaşlar çölden çıkamadım. Mod yükleyince çöl daha da mı büyüdü lan? İçinde fazla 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 şey var diye. Bazen konuşamıyorum. Çölün sonu yok. Ha sonuna ulaştık, hayırlı iş. Şu odunu kırayım da bir tane tekne yapayım. Bu sarı odundan niye yavaş kırılıyor lan? Bu sarı odunlar çok yavaş kırılıyor yalnız. Ama renkleri çok güzel lan. Şarjım da tam da video çektiğim ara biter zaten. Tekne nerede? Tekne neredeydi ya? Bu sarı odundan tekne yapılmıyor şimdi. Hay Allah belanızı versin. Yapacak bir şey yok. Yüze yüze gideceğiz.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bir yere varınca videoyu açarım. Bekleyin. Arkadaşlar Allah kahretsin. Buranın ucu gene çöle çıktı. Yani ne diyebilirim? Allah böyle işi kahretsin. İnşallah buranın sonu şeye çıkıyordur ya. Şeker kamışı toplayayım azıcık. Lazım oluyor. Yumurta alayım mı? Aldım vallahi, kaç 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 kaç. Lan burası bildiğin adaymış, Allah kahretsin. Ya al. Ha şurada bir yer daha var, ağacı gül. Selamünaleyküm. Gene çöl tapınağı. Bu sanki daha büyük lan. Ya ne fark eder, git artık ya. Hiç çölden bir çıkamadım arkadaş. Yüklediğim bir mod komple çöl modu mu acaba? Şunu spawn point'ini çek. Kırmaya başla. Ana ben bir şey unuttum lan. Keşke bunun altındaki TNT'ye dalsaydım. Öbüründekileri almadım ya. Neyse bir şey yapacak bir şey yok. Artık çok geç. Büyük tabi ama gayet iyi bu arada. Burada hiçbir şey alamıyorum. Hı. Gene bir tane at zırhı. Bu bayağı doluymuş. 3 tane demir. Güzel güzel. Videoda tüm ganimeti çöl tapınaklarından kazandım ya.
Lan gene TNT'ler almadım. Ben mal mıyım ya? Aman boş ver. Niye düştü? Ben malım ya. Şurada bir şey mi var? Ha? Ha vallahi adalar var. Allah'tan çölden kurtulduk ya. Şurası bir de toprakmış orası. Bir an dedim batık mı acaba? Hop şak. Şu ne lan? Deve kuşu. Deve kuşu. Bu bölümde çöl, Allah belanızı versin. Ah, bacaklarım kırıldı. Nasıl? Arkadaşlar çok çok pardon. Annem iş verdi. Yani ben bu aile ortamında nasıl video çekiyorum gerçekten anlamıyorum. Nefesim daralıyor. Ebeninki bu ne lan? 3 tane çöl tapınağı buldum. Bu çöl tapınağına da bakıp videoyu kapatacağım. İkinci bölüm bekleyin çünkü şarjım yok. Bakıp kapatıp şurada köşeye kendimi kıstırayım. İnşallah güzel şeyler vardır. Şunu kır. Heh. Altın elma al. Kemikleri al. Büyülü altın elma. Dümdüz altın elma. Altınlar. Büyü kitapları. Bir tane el bırak. Yeterince el oldu. Gene büyü kitabı. Bir tane daha el bırak. Yolan bırakları al. El al ya. Buna baktıydım. Bitti.
Zaten akşam oluyor. Uyusana lan ne? İkinci bölümde bir köy bulup ev yapmayı düşünüyorum. Ben videoyu kapatıyorum. Hadi iyi günler. Umarım videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın.